Herkese günaydın Türk dostları. Bugün bir vlog başlatıyorum. Çünkü hem sizden isteyen olmuştu hem de ben istiyorum. Neden kısık sesle konuşuyorum gerçekten bilmiyorum. Sanırım sabah saat erken. Aslında normal işine gücünde insanlar için hiç erken bir saat değil ama benim gibi biraz laf kötü insanlar için <laughs> erken bir saat. Her neyse saate baktım baktım söylemedim. altı, yedi, sekiz, sekiz buçuk arkadaşlar saat. Saatimiz sekiz buçuk. Ee, ben gördüğünüz üzere makyajımı yaptım. Kapatıcı sürdüm, ruj falan sürdüm. Çünkü video çekeceğim için video çekmesem asla böyle bir şey yapmazdım. Ve Bursa'ya gideceğiz. Söyledim mi? Söylemedim sanırım. Bugün Bursa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çocukluk arkadaşımın düğününe. Ee, o şekilde ben de bugünü vloglamak istedim. Bakalım inşallah güzel şeyler çekebilirim. Göreceğiz hep birlikte. Vlog çekmeyi biliyorsunuz. Böyle yeni yeni e, bir tane vlogum vardı köydeyken. Bu da ikinciyi de vlogtan sayarsak söz vlogumu. Bu da üçüncü olacak. Bakalım inşallah güzel olur. Huh, ben biraz buruğum, içim buruk. E, çok böyle enerjik değilim. Gayet mutluyum tabii ki. Çocukluk arkadaşım <laughs> evleniyor sonuçta. Ama birazcık içim tabii ki buruk çünkü Bursa'da kalacak. Biz İzmirliyiz. Huh, her neyse o şekilde gidelim, az eğlenelim. Bursa'da düğün nikaha döndü arkadaşlar pandemi dolayısıyla. Zaten Temmuz'daydı Eda'nın düğünü. Yine pandemi dolayısıyla ertelendi. Şimdi de Bursa'daki maalesef vakalardan dolayı nikaha döndü. Her neyse biz şimdi babamı bekliyoruz. Ben de bilgisayarımı falan çantaya koyacağım. Son bir hazırlık yapacağım. Şu an gayet güzel yatıyorum ama eminim unuttuğum bir şeyler vardır. Her <laughs> neyse şimdi ben bunları birazcık toparlayacağım işte. Allah. Şükufe. Ne yapıyorsun kızım? Yatıyor mu? Gideceğiz biz birazdan. Kalk hadi uğurla. Kalk. Gel. Gel kızım. Umurumda değilsin diyor. Hadi gel. Ah. Çok umursamadı gidişimizi. Şükufe'ye de anneannem bakacak. Şükufe evde kalacak. Ee, burada yani her zamanki normalinde <laughs> yaşayacak o. Anneannem gelecek işte her gün e, yaprak falan atacak. Burada zulası var. Annem bunları topladı ve azıcık kuruttu. Çünkü kurumuşları daha çok seviyor. Ondan dolayı şimdi anneannem gelecek. Böyle az az atacak yapraklarına, işte yemi falan var. Onları ayarlayacak. Yani Şükufe anneannem de iki gün boyunca.
Tam on iki tane şey
<laughs> Şimdi biz Alsancak'a geldik çünkü bomba alacağız. Beyza ile birlikte geldik. Beyza, seni çektim az önce. Şimdi yürüyoruz bakalım. Ee, bomba alacağız. İzmir'in meşhurdur. Babamın asker arkadaşı var. Onlara, e, onlarla dışarıda buluşacağız muhtemelen. Onlarda şey Miray var. Ee, çok tatlı. Özer abinin kızı, o bomba istemiş. Ona bomba alacağız şimdi. Aslında buranın Allah Alsancak'ta Zeynel diye bir tane fırın var ve gevreği muhteşem oluyor. Ondan almak istiyorduk ama çok gecikeceğiz. Ee, o yüzden bomba alıp hemen bir de az bir gratis'e uğrayıp saç spreyi alacağız. Hemen arabaya geri döneceğiz. Şimdilik bu kadar. Daha İzmir'deyiz yani, saat on. Eyvahlar olsun. Peki az önce maske takmayı unutmamız. Allah kahretmesin, hemen fark ettik. Abi daha uyanamadık herhalde ve bunu da ters taktım teli aşağıda. <laughs> Neyse.
Çünkü telaşı bizim genetik.
Tele... Evet, genimizde var. <laughs> Saç spreyi, saç spreyi. Şu an Balıkesir'deyiz ve İzmir'den beri kahvaltı yapacak yer arıyoruz. Hani dedik böyle piknik alanı gibi bir yere koyarız. E, <laughs> piknik alanı gibi bir yerde kahvaltı yaparız falan. Ama maalesef bulamadık. O yüzden mecbur arabanın içinde yiyeceğiz. Şöyle göstereyim size. Yanımızda boyoz var, gevrek peynir falan var. Şimdi bunları yiyeceğiz. Yoksa bayılacağız Bursa'ya kadar. Zaten Bursa'ya ne kadar kaldı baba?
Bir buçuk saat.
Kaç?
Bir saat, bir buçuk saat.
Oo süper, az da kalmış. Tuttuğumuz yere geldik arkadaşlar. Ev tutmuştuk Bursa'dan çünkü e, bu akşam kalacağız. Düğün akşamı bu akşam bu akşam kalacağız. Bir de yarın akşam kalacağız. Dedik şöyle Mudanya'yı falan gezeriz diye. E, öyle düşündük ve o şekilde iki akşam burayı tutmuşlar. Burası neresiydi Bursa'nın?
Yıldırım.
Yıldırımlar mı, Yıldırım mı?
Yıldırım sen.
Yıldırım semtinde. Klima da varmış odada, çok iyi. Ben size şimdi hemen bir odayı göstereceğim. Ee, nasıl bir yer olduğunu, hani belki işi düşen olur buraya.
Şeyde Airbnb'den tuttuk de.
Air, Airbnb'den tutmuş kardeşim bu evi.
Martin Suite.
Martin Suite ismi.
Reklam yok.
<laughs> Reklam yok. Şimdi size nasıl gösterebilirim bunu? Şuradan girdim az önce.
Şöyle bir tane yatak ve televizyon. Şöyle duvarları da şey şey. Ben seviyorum böyle duvarları. Ne deniyorsa işte bunun ismine. Şöyle tavan falan da şık. <laughs> Şöyle perdeler. Şöyle bir masa koymuşlar. Baya böyle büyük ve sade. Şurada komodin var bir tane. Şurada da şöyle iki tane koltuk var. Berjer mi deniyor bunlara?
Hmm.
Neyse işte. Şurada da küçük bir tane mutfağı var. Buzdolabı burada. Bakın buzdolabı boş. Burada işte kettle var. Kettle'ın olması mükemmel. Burada da dolap. İçinde havlular varmış. Böyle evlerde en böyle dikkat ettiğim şey banyosu oluyor. Çünkü her şeyde, her şekilde böyle kalabilirim. E, çünkü kalmışlığım <laughs> da var. Kalabilirim ama banyo, banyoyu çok yani sıkıntı ediyorum kendime. Ve buranın banyosunu hiç daha önce görmedim. Şimdi birazdan birlikte bakarız. Buradan böyle girince arkadaşlar burada kardeşimle ben yatacağız. Burası bayağı küçük bir oda. Ama zaten sadece yatmaya geleceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Bayağı şey ya. Rahat.
Kok bakayım nasıl kokuyor.
Yastıklar.
Anne yastık kılıfı getirdi.
Bilmiyorum, alamadım <laughs> kokusunu şimdi. Biz zaten buralara şey getirdik. Yastık kılıfı, çarşaf falan. Ee, çarşaf yok.
Çarşaf yok hadi.
Sadece yastık kılıfı getirmişiz. Ee, şimdi annemle babam eşyalarımızı almaya gittiler. Şimdi biz banyoyu görelim.
Orası değil abla.
Şöyle. Oo, ilk izlenim şu an.
Banyo güzel ama lavabosunu daha da küçük koyabilirlermiş. <laughs> Bu ne?
Anam! <laughs> Ay bu ne?
Hobbit. Hobbit lavabosu. Gerçekten bak göstereyim mi? İki karış.
<laughs>
Sadece iki karış.
Ama çok tatlı. Şöyle aa, duş yerinde böyle duşakabin olmayınca ben iyi hissetmiyorum çok ama böyle de tuvaleti, banyosu arkadaşlar bu şekilde.
Tabii. Yine bence şöyle böyle fayans olması bence elit gösteriyor.
Fayans olması çok iyi. Fayans olması güzel. Normalde bir duşakabin şeyi aradım ama fazla da şımarmamak gerekiyor. Allah bacağımı acıttı.
Ben birazdan bütün prizleri böyle ıslak kolonyalı mendille siliyorum.
<laughs>
Kıyım.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanacağım. Sabah yüzüme kapatıcı sürmüştüm. Onları şimdi şöyle ıslak mendille hemen alacağım. Ay, acele telaş başladı yine. Saçlarımı da kendim yapmaya karar verdim. Çünkü hem Bursa'da tanıdık kuaför yok ve şey, bu şu kırpmalarım var ya, çok sıkıntı. Onları şimdi ben e, toplamak istiyorum. Şöyle sıkı bir topuz yapmak istiyorum. Kepçe kulaklarıma rağmen bunu yapacağım. E, yani inşallah yapabilirim. Şöyle bir köpük var. Sayos diye okunuyor sanırım. Şu e, tıraş köpüğü diyecektim. Saç köpüğü bayağı güçlüymüş. Bunu da, ay çok araba sesi geliyor, kusura bakmayın. Bunu da Morfoz'un saç spreyini e, aldık. Buraya gelirken bunu çekmiştim.
Paravanalarım var. Bunları hep getirdim yanımda. Şimdi dedim kuaför tam böyle istediğim gibi yapamayabilir saçımı. Ben sanki bakalım yapabilecek miyim istediğim gibi. Hiç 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 emin değilim. Şimdi ne yapacağım? Ee, güzelce bir e, ayna da yok bu arada önümde, biliyor musunuz? Şunun aynasından artık böyle baka baka bir şeyler yapmaya çalışacağım. Önce şöyle elime bolca köpük alacağım ve saçlarımı şöyle güzelce geriye doğru tarayacağım. Bir saniye <laughs> geliyorum. Hem şu tokalardan aldım hem de şöyle bir kolonya aldım çünkü fenalık geçireceğim. Ah, hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Huu. Şöyle saçlarımı ikiye mi ayırsam yoksa direkt böyle geriye mi atsam onu da hiç bilmiyorum. Ama sanki ikiye ayırırsam kırpmalarımı zapt etmem daha kolay olur diye düşünüyorum. Bak şöyle mesela. Şöyle arkadan sıkı bir topuz. Şuradan şöyle bir at kuyruğu yaptım güzel sıkıca. Tamam mı? Evet. Şöyle bir at kuyruğu yaptım. Şimdi aynadan bakayım. Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Gerçekten bunu ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Sanırım şöyle küçük küçük alıp dolayıp paravanalayacağım. Öyle görünüyor. O yüzden şuraya da şöyle biraz kuyruğuna da köpük koyayım ki çok böyle dağılmasın. Az önce ne oldu? Ben biliyorsunuz teker teker şey yapıyordum. Ondan vazgeçtim. At kuyruğunu burdum burdum böyle döndürerek şunlardan iki üç tane taktım. Şöyle topuza. Her yerine de annem, <laughs> kardeşim, ben çılgınlarca şu paravanalardan bu paravanaları kafama geçirdik arkadaşlar. Ve oldu bence. Çok güzel oldu arkası. Şöyle göstereyim ben size. Nasıl?
Güzel duruyor. Tam dön. Tamam.
Baya böyle sıkı sıkı da asla düşmeyecekmiş gibi. Çünkü az önce bahsettiğim gibi kafama geçirdiler yani paravanaları. Hatta bir tane paravana şurası düşmüş. O olur ya, bu paravana lanetidir. Ee, şurası düşmüş ve teli cart diye <laughs> cart diye kafa derimi çizdiler yani az önce. Olsun, yine de teşekkür ediyorum. Anamdır, kardeşimdir diyerek e, saçıma yardımcı oldular yani, sağ olsunlar.
Tamam. Saçlarım hazır. Bence güzel oldu. Size elbisemi de zaten giyeceğim ama daha elbisemi giymeye var. Şimdi telefonumun şarjı bitiyor. Ben telefonumu şarja takayım. Kardeşimin saçını yapalım. Daha sonra da makyaj için tekrar ben çekeceğim. Evet, geldim. Lenslerimi de taktım. Geldim, size çok sallıyorum, kusura bakmayın. Hemen bir nemlendiricimi süreceğim. Çünkü benim yüzüm çok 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 kuru. Şöyle güzelce. <laughs> Her seferinde bir terlik çıkarma telaşı. Ve geldim. Süngerimi ıslattım. Şimdi gözlerime hemen bir e, Fit Me geçeceğim. Hemen ıslak süngerimle dağıtıyorum. Şu Kiko paletini size göstermiştim zaten. Onun içinden elimle şu sade rengi alacağım. Ve gözüme bunu baz olarak süreceğim. Hani kapatıcıyı sabitlesin diye. Aşırı heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Şu bronzer rengiyle buramı gölgelendireceğim. Çok çok hafif. Gelsene fırçaya yav. Aslında böyle bir şey yapmayacaktım ama şuradaki şu altın sarısı rengini acaba şuralarıma birazcık geçsem mi diye düşünüyorum şu an. Elbisem bordo. Şöyle tırnaklarımın renginde hafif. Çok da değil ama. Evet ya, biraz geçeceğim. Şimdi bordo ruj süreceğim. Şu pastel otuz yedi numarayı süreceğim ama <laughs> maskenin altında olacak. Şimdi aklımda hep şey var. Büşra rujun bordo. Aman gözleri hafif tut. Ama aklıma gelmiyor ki maske takacağım. Tekrar birazcık karıştıralım bunları. Bir şöyle jel eyelinerım var ama istediğim likit eyeliner çekmek. O simsiyah görüntüyü istiyorum çünkü. Ama çok korkuyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. İncecik çekmek istiyorum. Bir de hemen şöyle kirpikler kurumadan, çünkü böyle likit eyelinerlar kirpiklere yapışınca kuruyor ve üstünden rimelle istediğiniz gibi geçemiyorsunuz sonra. Eyeliner sanki tam olarak bitmedi ama şöyle bir çok hafif bir rimel geçeyim de eyeliner kurutmadan orayı. Şöyle gözlerimi biraz kapattığımda sıkıntı var gibi. Fena değil ya. Güzel bence. Ben bu tarafı arkadaşlar yakından aynadan bakıp yapıp geliyorum, tamam mı? Rimelde görüşürüz artık, yoksa bunu beceremeyeceğim buradan. Elimden geldiğince kuyrukları da eşitlemeye çalıştım. Bir kat da rimel sürdüm. Hemen zaten bunu burada sürmüştüm. Şimdi güzelce böyle bolca rimel geçmek istiyorum. Rimelim de Golden Rose'un yeşil olanı. Şimdi fondötenimizi sürelim. Foundation. Ha, önce şunu. Önce şu L'Oreal'in yeşil bazını süreceğim arkadaşlar yüzüme. Her zamanki gibi üf, çok aldım.
Şimdi de hemen fondötenimi karacağım. Revelation'ın bu fondötenini elime alıyorum. Allah'ım ne kadar çok araba geçiyor. Çok az da bu Nivea'nın B B kreminden sürüyorum. Bu arada bunu böyle pot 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 sürerken sizi de sallıyorum muhtemelen. Kusura bakmayın ama fondöten güzel oturdu. Sevdim. Kız fondötenin rengini ilk defa mı bu kadar tam tutturdum? Çok hoşuma gitti. Yüzüm bayağı kapandı ya da şu yeşil bazdan çok geldi dedim ya. Demek ki çok sürmem gerekiyormuş. Şimdi cildim gerçekten bayağı kapandı. Pudramı geçeyim. Transparan bir pudra. Şöyle çok hafiften geçeceğim. Çünkü birazdan toz bronzer ve allık uygulayacağım. O yüzden oraları da hazırlamak amacıyla. Yoksa normalde pudrayı hiç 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 sevmem. Çünkü cildim zaten çok kuru. Zaten çok hafif uyguladım. Şimdi bronzer uygulayacağım. Bronzer fırçam da burada. Nascita'nın. Ve elimdeki paletin bronzer rengini kullandım. Of, arabalar her şeyi daha fazla zorlaştırıyor şu an. Allık uygulayacağım dedim ya. Şu an vazgeçtim çünkü bütün allıklarım pembe. Çok terledim. Fırça kaymıyor artık. Essence. Öncelikle şu köşeye. Şöyle tepeye kadar. Tamam, çoğunlukla bitti. Sadece ruj kaldı. Hop. Önce Emily'nin iki yüz yedi baya böyle rujla alakasız bir tonu. E, kırmızının, çünkü rujum bordo. Ama şu an elimde en yakın o vardı yani evdeyken. O yüzden bunu aldım çerçevelemek için. Çünkü zor bir ruj. Hadi bakalım. Haydi bakalım, bismillah. Ve makyajım bu kadar arkadaşlar. Saçım böyle, makyajım böyle, küpelerimi değiştireceğim. Ee, daha sonra da tabii elbisemi falan giyip de size göstereceğim en son. Ama şimdilik bu kadar. Şimdi birazdan büyük ihtimalle kardeşimin makyajını yaparım. Sonra annemin, sonra da hazırlanır çıkarız herhalde. Şu an saat kaç oldu onu bile bilmiyorum ama şu an inanılmaz belim ağrıyor. Belim koptu. Ve çok heyecanlıyım, çok duygusalım, içim birazcık buruk ama çok çok da mutluyum. Sonuçta çocukluk arkadaşım evleniyor. Gerçekten hiç kolay değilmiş. Çok duygulanıyorum. Sürekli küçüklük hallerimiz geliyor aklıma.
Her neyse, ben gerçekten çok duygusal bir insanım. Kimilerine böyle abartı gibi de gelebilir ama ben gerçekten çok duygusalım. Her neyse, e, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Artık ben size kıyafetimi gösteririm daha sonra. Size böyle daha yakından çekmek isterim çünkü az önce baktım ve kameranın açısı birazcık uzakta kalmış maalesef, kusura bakmayın. Şimdi birazcık kahve falan içerim muhtemelen, birazcık takılırım, kardeşimi süslerim, anneme makyaj yaparım. Ondan sonra artık kıyafetimi, mıyafetimi, küpelerimi, her şeyimi değiştirip tekrar görüşürüz. Elbisem de bu şekilde arkadaşlar. Trendyol'dan almıştım bunu. Çok severek aldım. Küpelerimi de şu şekilde kuşlu küpelerimi taktım.
Efendim alkışlar durmasın. Çok kuvvetli olsun. Lütfen. Gelin hanım. İyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olabilmek için hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Emir İlhan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
İyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olabilmek için hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Eda Tufan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bana vermiş olduğu yetkiyle sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar biz şimdi evimize geldik. Evimiz derken Bursa'daki o tuttuğumuz yere geldik. Nikah oldu. Çok da gerçekten güzel oldu. İnşallah ömür boyu çok mutlu mesut yaşarlar giderler diyorum buradan da. Bilmiyorum Eda bu videoyu ne zaman izler. Seni çok seviyorum Eda. Hepimiz çok seviyoruz. Ee, kötü oldum. Her neyse, kötü olacak bir şey yok. Çok mutluyum. Ee, her neyse. Tamam, bu konuyu gerçekten uzatırsam kötü olacak. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ben yüzümü yıkadım. E, duşa girdik hepimiz. Yüzümü yıkadım. Makyajımı falan çıkarttım. Daha sonra sen niye ağlıyorsun? Neredeyse tüm gece aklımda o şey, bizim küçükken hamakta bir resmimiz vardı. Pikniğe gitmişiz. Eda, Selim, ben. Beyza o zaman daha bebekmiş. O yüzden bebek değil de işte daha yürüyemiyormuş muhtemelen. O yüzden o yok hamakta. Bütün gece neredeyse kafamda hep o vardı. Her neyse, çok da şey yapmak istemiyorum. Sonuçta bu çok güzel bir olay, çok mutlu bir olay. Ee, çok da tabii ki mutluyuz aynı zamanda ama biraz da tabii içimiz buruk. Benim de tabii içim buruk. Her neyse.
Çok güzel oldu gerçekten. Her şey çok benim içime sindi Eda hakkında. Ne bileyim, çok güzel oldu yani. Her şey tabii bu korona olaylarından dolayı her şeyi tam olarak istediği gibi yapamadı ama yine bu şartlara rağmen her şey bence çok güzel oldu. İnşallah hayatı boyunca her şey onun için çok güzel olur. Her neyse arkadaşlar, şu an e, ne yaptık? Eve geldik, hepimiz duş aldık, makyajlar çıktı. Yüzüm şu an acayip gergin çünkü krem sürmem gerekiyor. Her neyse e, birazdan e, annem şu an kettle'a su koymuş. Birazdan artık kahve içeceğim diyordum yani hazırlanırken kahve içmek istiyorum diye. Hala kahve <laughs> içemedim. E, şimdi işte kahvemi içeceğim. Bir de e, bomba almıştık yani onlardan kendimize de almıştık. O beyaz çikolatalı ben çok seviyorum. Diğerini asla yiyemiyorum. E, normal siyah çikolatalı değil de <laughs> sütlü, sütlü çikolatayı ben hiç yiyemiyorum. Beyaz çikolatayı seviyorum. Onları şimdi yiyeceğim. Bir de tuttuğumuz yerde internet çok güzel çekiyor. Sabaha kadar yabancı diziye abanmayı düşünüyorum. Öyle bir fikrim <laughs> var şu an için. Bugünlük videom bu kadar. Umarım severek, eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler.